Herkese merhaba. Bugün kuluçka makinamızın temizliği ile ilgili hakkında konuşacağız. Kuluçka makinasını temizlemeden önce cihazımızı kapatalım. Elektrikle ilgili problem yaşamayalım. Daha sonra kuluçka makinamızın içini komple boşaltıp içindeki görünen bu bütün pislikleri temizlememiz gerekiyor. Bunun için ufak bir kovaya su doldurup daha sonra içine ise elma sirkesi katıyoruz. Önce kalan parçaları kuru bezle toplayıp içinde hiç kalmayacak şekilde alıyoruz. Daha sonra ise elma sirkeli suyla hızlı bir şekilde bütün yüzeyi temizliyoruz. Bütün bakterileri, parazitleri öldürüyoruz. Daha sonra makinamız hazır hale geliyor. Yumurtalarımızı sırasıyla koyuyoruz. Yumurtalarımızı koyduktan sonra bağlantılarını tamamlıyoruz. Sadece tek bir göze suyunu koyup altına suyunu koyuyoruz. Suluklarını kontrolünde yaptıktan sonra makinamızı açıyoruz ve ayar kısmına geçiyoruz. Tavuk yumurtası ise otuz yedi yedi derece ısı olacak şekilde üst düğmesinden ayarlıyoruz. Nem ayarını alttaki H yazan düğmeye uzun basarak ayarlamasını yapıyoruz. Başlangıçta elli beş altmış arasında yaz ayları olduğu için biraz yüksek ayarlıyoruz ve makinamızı çalıştırıyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler.